T G R T F M'de Teknodinamik programından herkese merhaba. Bugün bir farklılık olsun istedik ve on ikinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'ndayız şu anda ve Mobit ve Getac standındayız. Bu standı inceleyeceğiz, ürünleri inceleyeceğiz, standa neler var, bu firma nedir, ne iş yapar, bunları, e, konuşacağız. Ve şu an standda Samuel Krushnisky ve, e, Erol Buran Beyler bizlerle. Merhaba öncelikle.
Hello, I'm very happy to be here.
Tekrar merhaba. Öncelikle Samuel Bey'i tanımak istiyoruz. Firmanın pazarlama müdürü olarak yer alıyor. Öncelikle fuarı kendisinden bir dinlesek, ürünlerinden birazcık bahsetmesini rica etsek.
Hi Samuel. First of all, they want to learn about you and uh, the company and uh, how the fair is going so far.
Well, uh, the company's from Taiwan, and then I'm from Canada myself.
Ben e, aslen Kanadalıyım fakat e, şirketimiz Tayvan'dan.
Uh, yeah, the show is just going great. It's just going great. There's so many different defense companies,
Fuar çok iyi gitmekte çünkü her alandan, her sektörden birçok firma katılmaktadır şu ana kadar.
such as uh, Roketsan, Havelsan, uh, I S S, and then
Roketsan, Havelsan, I S H
yeah, um, all of them are customers who are visiting us.
gibi bütün firmalar, müşterimiz olan firmalar da bizi şu anda ziyaret etmekteler.
Ürünler hakkında biraz bilgi almak istesek.
Uh, can we learn about the product line of Getac?
Getac ürünleri hakkında.
Yes, Getac makes uh, fully rugged computers uh, used for outdoor use.
Getac sahada kullanılmaya elverişli olarak e, tamamen endüstriyel şartlarda ve askeri standartlarda üretilen bilgisayar ve laptop elektronik ürünler üretmektedir.
So we make uh, computers from three point five inch to fifteen point six inch,
üç buçuk inçten başlayarak, üç buçuk inç ekran büyüklüğünden başlayarak on beş inç ekran büyüklüğüne kadar ürün gamımız geniştir.
used in the most rigorous uh, and dangerous environments.
En zorlu ve tehlikeli şartlar altında dahi kullanılabilen ürünlerimiz vardır.
Az önce siz söylemiştiniz, biz de söyledik, savunma sanayi fuarındayız. Peki bu ürünler savunmanın tam olarak neresinde kullanılıyor ya da sadece savunma sanayisinde mi kullanılıyor?
Uh, as this is a defense industries technology fair, how do you replace, uh, how do you place your product into uh, this fair? Uh, where it's used in this, uh, thinking about this fair?
Well, our products um, in the defense sector uh, is used for a different variety of applications.
Ee, ürünlerimiz savunma sanayinde birçok farklı uygulamalarda kullanılabilmektedir.
For example, uh, you see all the different tanks, uh, fighter jets, weapons like that. Um, you need to be able to track those items where they are.
Öncelikle mesela bir jet ya da e, silah Deposu olsun, silahların nerede olduğunu söylemiştim ama bu aletlerin yönetimini yapabilmek, bu aletlerin nerede olduğunu, envanter yönetimi yapabilmek için kullanılabilir mesela.
to make sure they don't get into the wrong hands.
Böylelikle ürün, yani elinizdeki silahların başkalarının eline yanlışlıkla geçmemesi ya da kaybolmamasını sağlayabilirsiniz.
Also, also they have to be fully operational and ready to be deployed at a moment's notice.
Ee, ve eğer ürünlerde herhangi bir sorun varsa arıza tespitlerinin de en kısa zamanda yapılabilmesini sağlarlar.
So part of our products is we use it for asset management and also for maintenance and repair.
Hem envanter takibi yaparken kullanabilirsiniz hem de e, arıza tespit ve onarımda kullanabilirsiniz bizim ürünlerimizi.
Imagine a fighter jet.
Bir e, jet düşünün, savaş jeti.
How many manuals you need to fix a fighter jet?
Bir savaş jetinde çıkabilecek olan bir sorunu çözebilmek için e, birden fazla, onlarca, yüzlerce kullanım kılavuzuna ihtiyacınız vardır.
There's more than thousands of little parts.
Aslında bin taneden fazla e, küçük parçanın bir araya getirdiği iş olduğu için binden fazla bile kullanım kılavuzuna ihtiyacınız olabilir.
So you need to have the computer with all the user manual inside,
Ve sizin bütün bu kullanım kılavuzlarını içinde barındıran bir e, endüstriyel bilgisayara ihtiyacınız olmalı.
rather than carrying hundreds of hundreds of user manuals around.
Yüzlerce broşürle elinize gezmeniz yerine böyle bir cihaza ihtiyacınız olması gerekmektedir.
And you also can know if the part's broken, you can immediately send it for repair.
Ayrıca herhangi bir çalışmayan parça varsa e, en kısa zamanda onun tamirinin yapılmasının gerektiğine karar verebilirsiniz.
Other applications, including the tactical communication,
Ayrıca taktik haberleşmede kullanılabilirler.
so commuting between the different units on the, um, on the defense when they're doing the defense work.
Savunma sanayinde cephede kullanım için e, kriptolu olarak birden fazla kendi içerisinde haberleşme yapabilen cihazlar kullanabilirsiniz.
And then also for the surveillance and reconnaissance. So they we use this with the drones.
Ayrıca muhaberatta kullanabilirsiniz. İnsansız hava uçaklarını kontrol etmekte.
And then the generals, they would use that as a command and control, that unit right there.
Ayrıca bir iki e, özel ürünümüzde generallerin tamamen saha cephede kullandığı özel ürünler.
Peki bu kadar özel ve kapsamlı ürünleri hangi ülkeler aktif olarak kullanıyor?
Uh, which countries, which countries are using these special products?
Um, a lot of different countries, the United States, uh, all, most of the European countries, Russia, um, a lot of the different countries.
Birden
Yeah.
birden çok başka başka ülkeler, başka coğrafyalardan ülkeler kullanmakta. Örneğin
France, Germany,
e, Amerika'da ve Avrupa'da birçok e, ülke tarafından kullanmakta. Fransa, Almanya, Rusya bunların içerisinde.
even the NATO for the peacekeeping.
Ayrıca NATO bile barış gücünde kullanmakta.
Peki Türkiye'yi sorsak?
What about Turkey?
Uh, Turkey, we sell to the defense companies here,
Türkiye'de savunma sanayindeki firmalara şu anda satıyoruz.
and then they will supply to their customers, which probably is the Turkish military. Probably.
Ve onların da e, muhtemelen Türk ordusuna sattığını düşünüyoruz.
Yeah.
Ürünleri farklı kılan özellikleri öğrenmek istiyoruz sizden.
How is your products are unique?
Uh, our products are unique because uh, they are fully rugged. They can be used outdoors, yes. And then we also have a lot of unique technologies inside the product.
Ürünlerimizi farklı kılan şey tamamen endüstriyel olmaları. Yani normal bir laptop, normal bir son kullanıcı bilgisayarlarından çok daha fazla dayanıklı, düşmelere ve toz ve su dayanıklılığına sahip olması ve aynı zamanda e, içerisinde birçok kendimize patentli olarak kullandığımız özel teknolojilere sahip olması.
For example, uh, we have the sunlight readable screen,
Örneğin gün ışığında okunabilir e, ekranımız var kendi ürettiğimiz.
three to four times brighter than consumer computer.
Üç buçuk kat normal bir bilgisayardan daha aydın bir ekrana sahip.
And we also have the military standard.
Ayrıca askeri standartlarda sertifikalara sahip.
So the products have wide range temperature range
Böylelikle çok geniş bir e, çalışma sıcaklık aralığında e, çalışmasını sürdürebilir ürünlerimiz.
from negative twenty to sixty degrees Celsius.
Eksi yirmiden artı altmış dereceye kadar devam edebilir.
We also have the hot swappable batteries.
Şimdi şunu sorsak, evet, e, şu an standımızda e, markanın e, en güçlü ürünlerinden biri var. Gtech'in e, F yüz on isimli bir tableti. Standa baktığımızda alışık olduğumuz tablet ve laptop modellerinden biraz daha farklı, biraz daha kalın, biraz daha güçlü, biraz daha büyük modeller bunlar. Biz şu an inceleyeceğimiz bir ürünümüz var. Az önce söyledik, Gtech'in F yüz on isimli tableti. Bu tablet e, bize, daha doğrusu kullanıcıya neler sunuyor? Bizim alışık olmadığımız tarzda tabletler çünkü bunlar.
Uh, he says that right now he wants to uh, review F one ten right now because he says that this product, this uh, unique product is really different than the consumer uh, tablets that he has come by. And what's uh, difference uh, with this product and with the consumer tablets, other tablets, that what can you tell about this product? He wants to review this.
I, I'm very excited to share with you about this very unique product.
Size bu gerçekten çok sıra dışı ürünü tanıtmaktan mutluluk duyuyorum ve çok heyecanlıyım bu konuda.
The screen,
Ekranı
Evet, ekranı oldukça güçlü darbeler vuruyor ve ekran oldukça sağlam.
it's a Gorilla Glass, uh, six different layers. We call it LumaBond two point zero.
Gorilla Glass ekran. Peki Gorilla Glass'ın kaçıncı sınıfı bu? iki, üç.
The Corning, Corning glass, Gorilla Glass.
Corning Gorilla Glass.
Yeah.
Peki.
And then it has six different layers.
altı farklı katman var içerisinde diyor.
So
Lumibond diye kendi te- patentli bir isimleri var.
Evet, Lumibond.
also with glove touch, you could also wear a glove and operate.
Ayrıca e, bir eldiven üzerinden de kullanabilirsiniz. Böyle özel eldivenler değil. Herhangi bir eldiven üzerinden de kullanabilirsiniz.
Her herhangi bir, özellikle kış aylarında rahatlıkla askeriyede, evet.
Tabii ki. Askeriyede kullanılan. Evet.
You also have hot swappable batteries.
Ayrıca içerisinde iki tane bataryası var ve sürekli e, çıkarıp değiştirebilirsiniz. Bu şekilde sahada veri kaybı yaşanmıyor. How many hours you can operate?
Uh, it could operate twelve hours.
on iki saate kadar çalışma, çalışabilir.
Peki bu e, alışık olduğumuz e, pil güçlerinde mi? Miliamperleri ne kadar bu bataryaların?
Uh, milliamperes, M H A, M A H.
Uh, milliamperes. We actually have two batteries. It's two thousand one hundred milliamps.
iki bin yüz miliamper iki tane batarya kullanıyorlar.
But the battery is actually sixty percent smaller than the traditional battery.
Ama normal bir iki bin yüz miliamper bataryadan yüzde altmış daha ince ürettik biz bunu özel bir üretimde.
O da özel.
So it's extremely powerful.
Yani çok kuvvetli, çok güçlü.
Peki işletim sistemini biraz sorsak, e, içinde bulunduğu işletim sistemi hangisi?
What operation system it has?
It runs Windows seven and Windows eight. That's thirty-two bit or sixty-four bit.
Ee, kullanıcının ihtiyacına göre Windows yedi, Windows sekiz, otuz iki, altmış dört bit yükleyebiliyoruz.
Peki Android mevcut mu bunlarda?
Ee,
Ya da diğer ürünlerinizde Android işletim sistemi kullanılıyor mu?
Android is used in that or uh, in other products maybe?
Uh, we, we use Android for other products, but for this product, most of the software that the military or the other cus-, customers, such as the utility company, uh, they use the Windows. So we use Windows also.
Öteki ürünlerimizde Android mevcut fakat bu kadar yüksek e, bir ürün gamında genellikle askeriyede kullanılan yazılımlar sadece Windows ile uyumlu ve sattığımız firmalar da sadece Windows istedikleri için Android üretmedik. E, biz Mobit Bilişim olarak Getac'in Türkiye partneri ve Türkiye'deki tek teknik servis hizmeti verebilen e, partneriyiz. E, Getac dünyadaki şu anda bu işi yapan e, endüstriyel bilgisayar ve tablet alanında dünyadaki en büyük ikinci üretici. Şu anda Türkiye'de bizimle birlikte çalışmaya başladı.
Peki çok teşekkür ediyoruz tekrar, çok sağ olun. Samuel Bey'e ve Erol Bey'e tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok sağ olun, bizimle beraber oldunuz, standınızı bize açtınız.